Yola çıkarken kayıt aldım. Ama biliyorum abi, bu işlerde yeniyim. Mikrofonun kablosunu <laughs> takmamışım. <laughs> Neyse. Ee, ne demiştim? Motoruma büyük yan çantalar taktım. K N Master'da Melikşah çok sağ olsun. Uğraştı, didindi çocuk en yoğun haftasında. Güzel sağlam iki tane kırkar litrelik yan çanta taktık. Uzun yol ve genel yol güvenliği için gerekli ek parçaları temin ettik. Geçtiğimiz hafta bunların takılmasıyla geçti. Ee, elcik korumalar, diğer koruma aparatları. Bunlar hem içimi daha rahat, içimin daha rahat etmesini sağlıyor. Hem de adamlar yapmış abi, güzel de gözüküyor. Yani biraz da güzel gözüksün, değil mi? Bugün Kadıköy'den yola çıktım. Hedefim önce Bursa, orada kısa bir mola. Sonra Burhaniye, İskele. Yıllardır Mehmet abi, Gönül abla beni davet ediyor. Ayşegül'ü de görmedim. Çok zaman oldu. Gideyim bir göreyim, biraz kaynatalım, dedikodu yapalım, gülelim, ağlayalım. Kesin ağlarız. Ama güleriz de yani. Mehmet abi falan da çok özledim. Bir bakalım ne yapıyorlar. Oradan sonra işte orada birkaç gün mola. Artık ne kadar yük olmadan kaçabilirsem Gönül abladan. Yük olmak istemem çünkü. Oradan basıp İzmir'e. Bir bakayım İzmir'deki evin durumu nedir? Orada Oğuzhan'la, Didem'le buluşuruz. Birkaç günde İzmir'de öyle geçer. Sonrasında Yoncaköy. Saygıdeğer Komutan Kaptan Boramanoğlu'nu ziyaret edeceğiz. Kutlu Başkan da orada olur. Biraz sohbet eder, zaman geçiririz. Sonrasında Kutlu Başkan'dan alacağımız tavsiyelere göre değişik kamplara gideceğim. Şimdi ben kampçı değilim arkadaş. En baştan bunu söyleyeyim. Tamam, doksan dört doksan beş yılında on sekiz gün falan süren bir sırt çantalı otostoplu kamp maceramız oldu ama arkadaş milattan önceydi, otuz küsur yıl önceydi onlar. O zaman bünye toydu, gençti, dinamikti. Şimdi pek öyle değil.
Ama yan çantalarımdan bir tanesine bayağı bir ekipman doldurdum. Kendime göre. Şimdi tabii kampçılar bakıp aa bunları mı aldın ha ha falan diyecekler bana. Ya olsun, ben onları aldım, onları beğendim. Herkesin kamp anlayışı kendine göre. Ben daha yeni bu işi bu yaşlarda daha iyi keşfediyorum. İşte çadırım, matım, uyku tulumum. Bu havada gerek yok ya. Hamak gibi gibi neşeli neşeli ekipmanlar koydum. Kutlu Başkan'dan tavsiye alacağız. Şimdi bu işin seviyeleri varmış. Ben öğreniyorum. Bir yandan YouTube'dan seyrediyorum tabii. Bir yandan kampçı arkadaşlarla konuşuyorum. Artık çok çok rahatlamış bu iş. Bir sürü tesis var. Tesisli kamp alanları var. Gönül ister ki öyle bir bilgi birikimim olsun ki, öyle bir tecrübem olsun ki buradan basayım gideyim. Hiçbir tesis olmayan, gözden uzak, gerçek vahşi doğanın içinde kampımı atayım. Bir iki gün keyifle kalayım döneyim. Henüz orada değilim. O kadar olabilir miyim bilmiyorum. Ama izliyorum abi. YouTube'dan da izliyorum. İzleyerek bir şey olmuyor ama insan hevesleniyor. Çok heveslendim ya. Öyle böyle değil yani. Mutfakta yapacağım hiçbir şey yok henüz kampta. Mutfağım falan yok yani. Ama işin orasında değilim ben. Yani şu gördüğün trafikten çıkıyorsun. Şu sol taraftaki asfalttan, betondan uzaklaşıp bu sağdaki doğanın içine giriyorsun abi. Kuş sesleri falan. Bir ağacın altı olur. Serin. Orada biraz yatıp ruhu dinlendiriyorsun. Kulağına bir müzik takıp bir kitap okuyorsun. Yani çok lüks, çok büyük tatillere gerek var mı? Var tabii, onlara da gerek var. O tip tatillere de gerek var. O şekilde de gezmek güzel. O şekilde de dolaşmak güzel. Ama bu da güzel galiba ya. Keyifli yani. Henüz toyum bu işte. Arkadaşlardan tavsiyeler, yorumlar alıyorum. Muhtemelen cahilce ekipman alıp çantama doldurdum. Ama olsun. Benim maceram da böyle başlasın. Göreceğiz bakalım.
Ve otobandan Edremit tarafına sapınca yavaş yavaş aşağı inmeye başlıyoruz. Aslında ben bu yolu pek sevmiyorum. iki bin on dokuzda annemin hastalığı zamanında bu yoldan geçip dayıma gitmiştik Asos'a. Bu yol üzerinde sağ tarafta biraz ileride, sanırım birazdan önünden geçeceğim. Meyve, meyve suyu satan bir çiftçi ailenin orada mola vermiştik. Orada annemle çok güzel resimler çekmiştik. Eğer bu videoyu yayınlarsam o resmi de bulup iliştirmeye çalışırım. Güzel bir gün, güzel günlerden birisi dediğimiz bir gündü. Nadir olurdu. Böyle konuşuyorum ama ben bu videoları yayınlayacak mıyım, yayınlamayacak mıyım? Yayınlasam kim seyredecek? Kendime sanki not düşüyor gibiyim. O kafayla konuşuyorum. Hani yakın arkadaşlarım görür. Bir başkası görmez muhtemelen kafasıyla şey yapıyorum. O yüzden hani arada küfür de edebilirim. Bunu da söylemesem iyi olur.
Yapmak istediğim yollardan bir tanesi sevgili Gökmen kardeşimle. <laughs> Ona bunu kesin seyrettiririm. Kamp planlarımız var dedim ya. Ya bu taraflarda da aslında kamp yapılır da. Yani İstanbul merkezde olunca böyle bir iki gün kaçmak buralara zul gelebilir diye düşünüyorum. Yani ben şimdi çıktım dün öğlen İstanbul'dan. İşte Bursa'da bir gece konakladım. Şimdi İskele. Sonra şöyle böyle bayağı bir zaman harcayacağım yollarda. Bu kameranın seçimi olsun, mikrofonun planlanması. Hiç düşündüğüm kadar kolay işler değilmiş. Tabii bunu dinleyen, seyreden olursa abi basit o işler diyen çok çıkar da. Arkadaş benim için zordu yani. Normal yaka mikrofonu rüzgarı alıyor bilmem ne falan. Bayağı uğraştık. Gökmen sağ olsun güzel çözümlerle geldi. Bu işi çözdük. Evet, bugün de Burhaniye İskele'den İzmir'e doğru yola çıktım.
Ve Oğuzhan. <laughs> Böyle manyak gibi gülüyorum ya. Hakikaten eğlenceden öyle gülüyorum ha. O benim kendi gülmem. Çocukluktan beri manyak gibi gülmeye alışmışım meğerse.